Çok teşekkür ediyorum. Beni, il başkanımız Adnan Bey'i, e, il yönetimimizdeki arkadaşlarımızı, merkez ilçe başkanımızı davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum ve sizinle burada e, birkaç saat sohbet ettik. E, sohbetimize devam ediyor. E, geçmişi yad ettik. Geçmişteki Nevşehir'den bahsettik. Bugünden Nevşehir'imizin sorunlarından bahsettik. Nevşehir'de isim yapmış hemşehrilerimden bahsettim. Ben çok büyük bir keyif aldım bu sohbetten. Sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duydum. Ee, dostluğumuz daim olsun diyorum. Ee, bazı üyelerimizi ben yıllardır tanıyorum. iki bin sekiz yılında Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörlüğünü, e, kurucu rektörlüğünü yaptığım dönemde de e, başta Tuncer Bey olmak üzere e, sağ olsunlar çok sık ziyaretime gelen e, hemşehrilerim vardı. Başkanımız olsun, e, Özdemir Bey bizim e, üniversitemizde de daire başkanımızdı. E, çok güzel günlerimiz geçti. Hepimizin ortak noktası, ortak sevdası Nevşehir'di. Nevşehir için çalıştık şimdiye kadar. Ben Allah'ın yarattığı şanslı kullardan olarak kendimi addediyorum. Çünkü doğduğu topraklara önce kur-, kurucu rektör olarak, akabinde de bir milletvekili olarak hizmet edebilmiş olmanın haklı gururunu, mutluluğunu yaşıyorum. Bu noktada da Mevlam'a çok çok şükrediyorum. Ve e, rektörlükte de e, bizlere destek olan, bana destek olan tüm Nevşehir'le işte burada da olan arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Biz Nevşehir Üniversitesi'ni hep birlikte kurduk. Nevşehirli iş adamlarımızın desteğiyle kurduk. Ee, Nevşehirli siyasetçilerimizin desteğiyle kurduk. Ee, Nevşehir'e gönül vermiş dostlarımızın desteğiyle kurduk. Hepsine de e, ahirete intikal etmişleri rahmetle anıyorum. Yaşayanlara da sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Akabinde de e, demek ki bir şeyler yapabilmişiz ki Nevşehir'e. E, Nevşehirli hemşehrilerim sağ olsunlar bizi e, milletvekili e, yaparak da onurlandırdılar, bizleri çok mutlu ettiler. Ben de e, bunu bir görev addedip rektörlükte de Allah var. Bu konuda alçak gönüllü olmayacağım. İçeride söylüyorum. Çok çok çalıştım. E, vekillikte de hemşehrilerime layık olabilmek, Nevşehir'e küçücük bir katkı sağlayabilmek, bir e, Nevşehirli hemşehrimizin derdine çare olabilmek için inanın e, gece gündüz gayret sarf ediyorum. Bu noktada da e, Rektörlük döneminde bize çok destek verdi bazı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İl başkanımıza, teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. İnanın çok iyi bir uyum içerisinde on iki belediye başkanımızla, il başkanımızla, teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla e, gece gündüz amacımız Nevşehir'e hizmet edebilmek. Her şeye gücümüz yetmiyor tabii ama gayret sarf ediyor, sarf ediyoruz. Ben de beni ziyarete gelen, benden bir talebi olan hemşehrilerime hep onu söylüyorum. Bakın, meselenizi yüzde yüz çöz-, çözme sözü veremiyorum. Ee, söz verdim, yapmam lazım. Ama şunun sözünü veriyorum. Uğraşacağım. Sizin için uğraşacağım ve bu sözümün de arkasındayım. Her bir hemşerimin sorunu için ya da Nevşehir'imizin sorunlarını giderebilmek, daha huzurlu, daha yaşanabilir bir şehir, e, yaş-, e, haline getirebilmek için gece gündüz gayret sarf ediyoruz. E, Mevlam da görüyor yaptıklarımızı. Ben bu noktada da, e, Nevşehirli'nin çok daha iyilerine layık olduğunu düşünüyorum. Çok seviyorum, şehrimi çok seviyorum. Böyle bir şehirde doğduğum için, büyüdüğüm için kendimi çok şanslı addediyorum. Ee, bu Nevşehir Dostlar Grubu'nda Ayşe Hanım'ın olsun, Tuncer Bey'in olsun, yani bütün buradaki Bahattin Bey'in olsun, İbrahim Bey'in olsun, başkanımın olsun, ne bileyim herkesin, Şeref Bey'in olsun, hepimizin ortak amacı Nevşehir'e ve Nevşehir'le hizmet, muhtarımın olsun, e, hizmet değil mi? Hepimizin ortak noktası bu. Herkes işin ucundan tutar, e, ne bileyim, e, o sorunu çözme noktasında herkes bir adım atarsa, e, sorunların kendiliğinden hallolacağını düşünüyorum ben de. Her şey bir tarafa, sorun çözemesek bile şöyle bir masanın etrafında dostlar grubu olarak ve beni de davet ettiniz. Demek ki beni de bu dostlar grubuna dahil ediyorsunuz. Ee, birlikte konuşabilmek, ta işte Tuncer Bey'le iki bin sekiz yılından bahsedebilmek, ne bileyim Ayşe Hanım'la geçmiş yılda yaptığımız, e, röportajlardan bahsedebilmek benim için, evet, e, geçmiş rektörlüğüm döneminde on yedi yıl önce Tuncer Bey'e bir kalem hediye etmişim. Tuncer Bey hala kullanıyor. O bunu çıkarıp, e, gösterebilmesi bence mutlulukların en büyüğü. E, evet, işte bir insan böyle oluyor. İnsan bu şekilde mutlu oluyor. İlla böyle büyük büyük işler yapacağız ki keşke yapabilelim. Gücümüzün yetmiyor ama şurada şöyle bir grup içerisinde konuşabilmek, bana göre, e, dertleşebilmek, e, insanın, e, ömründe çok az kişiye nasip olur diyorum. Ben tekrar emekleriniz için, beni davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Her zaman, e, dostluğumuz baki diyorum. E, ve meclise de sizleri her zaman için bekliyorum diyorum.
Filiz Hanım, Filiz Hanım, Nevşehir'in ilk rektörü, bayan rektörüsünüz, aynı zamanda kurucu rektörüsünüz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Nevşehir'in ilk kadın milletvekilisiniz.
Evet.
Birçok şeyde ilkleri gerçekleştirmiş oldunuz. Biz de sizinle gurur duyuyoruz ve bütün Dostlar Grubu adına sizi alkışlıyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizleri alkışlıyorum. Çok teşekkür ederim.